Nice.
Ooh, thank you, thank you.
What is this man?
What is eight hundred I Q? He looking. He was looking. He was looking. I am there.
Maybe he think you T P, uh, I don't know where.
Lepton abone olmuş.
On top of the box, you know?
Aranşar abone olmuş. M N Bora abone olmuş. Hoş geldin. İsmet Can Şimşek. Lepno Sayın'ın abonelik etmiş. Teşekkür ederim. Yes, yes, you're right. You're right.
Yes, yes, big brain.
Great. Say my name.
Huh?
Say my name.
What is your name?
Lego.
Lego?
Lego, Lego'yum lan ben.
Oh, Lego!
Yeah, yeah, Lego.
Bak bir seslendim işte ha Semih bak.
Ah.
Ah.
Lego'yu duyunca biz bak
Ah.
I meet uh, your teammate KERO in ranked.
Semih. Really?
Oh, you talking with Kero?
Kero, zaten hep Kero'yu.
Lan Kero!
Uh, he follows me on Twitch,
Gel gel.
Kero.
man.
Oo, Kero gel bakayım. Gel gel. <laughs> Oh, Kero'ya bak. Kero'ya bak, hızlı çıktı.
Kero hızlı kay.
Çabuk gel, çabuk gel. Gel gel. Sen oğlum Exile oyuncusunun bir tane kadın oyuncu senin takımına gelmiş.
Şey, Laries mi geldi? Laries.
Evet, tanışmışsın, Twitch'ten takip etmişsin, yayında diyor şimdi.
Evet. Evet.
Gel anlat bu durumu bakayım. Kankan mı? Ee, Kero, Kero is my wife.
Kanks. Kanks. Laries.
Kero talking you.
Laries, is that you Kanks?
To Kero talking you, Laries.
Yes, yes.
Hello Kanks.
Hello, Kanks.
Is Kero, is Kero.
How are you?
What a kanks.
<laughs>
Kero kanka olmuş ya şurada.
Shot one.
Bir şey değil mi?
Nice. Oğlum, he?
Bir şey değil mi? Çok iyi oynuyor ha. Ben çok ben Twitch, Twitch'ten takibi falan ettim oğlum, çok bayağı iyi oynuyor.
Oğlum bela attı ilk el. Klasikle bela attı. O da onu diyor işte. Oğlum bela attı diyorum ya sana.
Ben de girmiştim. Fena oynuyor.
Ama bir daha vuramadı yani.
How is he talking through your microphone?
Ee, we are in bootcamp.
Ooh, nice.
Bu arada Semih kız beş vurdu ilk el, ondan sonra adam vuramamış, onu fark ettim.
Evet ama Kero çok iyi oynuyor diyor kanka. Geldi Kero yanıma.
Kanka zaten o beşi vurdu. O maç aldı. Hey Lego.
<laughs> Herkes Kero amına koyayım.
Stop it.
Harbiden bir şey diyeceğim. Çok önemli bir yani. Oğlum o bile yeter ya. Çok güzel vurdu bir de yani.
<laughs> Chat'te herkes kere hızlı diyor şakasız ki.
<laughs> Kanka olmuş ama kanka. Bir şey mi?
Kanka
Ke Kero'ya kanka çekmiş işte.
e, Kero'ya kanka çekmiş ha. Vay anasını.
<laughs>
Ama sana bir şey söyleyeyim mi peki? Ke eski Semih? Her zaman dur dur Semih sana bir şey söyleyeceğim.
Kanka olmuş.
Kero makarnalı bir kardeşimiz ama kanka ayağı göt ayağıdır her zaman. Uyandırayım.
<laughs>
<laughs> Bu da böyle bilinir kanka.
O değil de Batu, Batu saati bende unuttu. Hala bende anasını satayım. Kullanaydım bari.
Don't
Maybe.
Maybe A. Okay, I have dog. Wait, wait, wait. Dog coming. Follow my dog. I don't see.